Herkese yeniden merhaba. Yeni bir analiz videosu ile sizlerle birlikteyiz. Daha önceki videolarımda da sizlere doktorun rahat durmayacağını söylemiştim. Doktor aslında Nurşah'a zarar vermek istemiyor, onu kullanmak istiyor. Hira'yı öldüremediği için oldukça öfkeli. Bu yüzden de Nurşah'ı kaçırıp onu kullanmak isteyecek. Hira'yı kendine çekmek isteyecek. Hira ise çok yufka yürekli, asla Nurşah'a zarar gelsin istemeyecek. Hatta Orhun'un bir kez daha üzülmesine dayanamayacak. Bu yüzden Hira bir şekilde doktor ile iletişime geçmek isteyecek. Aslında doktor ilk başta Orhun'a şu teklifi yapacak. Hira'yı bana verirsen kardeşini alırsın diyecek. Orhun doktorun bu teklifini kabul etmesin, Hira'ya sahip çıksın, ona daha fazla zarar vermesin diyenler de videoyu beğensin lütfen. Tabii ki Orhun bu teklifi asla kabul etmeyecek ama Hira bu teklifi duyduğu için kendisi doktora ulaşmak isteyecek. Ben kesinlikle Hira'nın kendini feda edeceğini düşünüyorum. Bir kişinin daha zarar görmesini istemeyecek kadar iyi bir kalbe sahip. Aslında dizimizde bir önemli konu daha var. Afife Nurşah'ın doktor tarafından kaçırıldığını öğrenince deliye dönecek ve özellikle bunun sebebini öğrenmek isteyecek. Orhun ise çift taraflı mücadele vermeye devam edecek. Bir yandan annesinin olup bitenden haberinin olmamasını isteyecek. Diğer bir yandan ise hem Hira'nın zarar görmesini istemeyecek hem de Nurşah'ın zarar görmesini istemeyecek. Orhun bir nevi yaptıklarının cezasını çekmeye devam edecek. Sizler neler düşünüyorsunuz? Lütfen bu konu hakkındaki yorumlarınızı bizlere iletmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler. Kendinize çok iyi bakın.